Herkese merhabalar, ben Atakan. Bugün klasik deste mücadelesi oynayacağım. E, oyuna yeni geldi bu etkinlik. beş maç attım, dördünü kazandım, birini kaybettim gördüğünüz gibi. Onda da anti geldi. Kant, büyük counter geldi. Aha, Logbait. <clears throat> Şu oyundaki en sevmediğim destelerden biri Logbait'tir. Şimdi şöyle bir atalım. Şu... Evet. At, ay. Güzel. Tamam. Amacımız hızlı hızlı şeyi döndürmek. <coughs> Fıçıyı döndürmek. Adamın varilini kullandıracak bir sürü kart var elimde. Yalnız adamın destesi çok gıcık. Şey oynuyor. Muhafız destesi var ya. Aha geldiler. Şöyle bir. Allah'tan Valkür'ümüz var. Valkür'ümüz olmasa ne yapardık Allah bilir. Şöyle ben bir fıçı basacağım. Orayı zaten aldık. Kesin yaşlı cadı atar. Ama tabii iksiri yok. Tamam, biz vuracağımızı vurduk. Tamam. Şöyle yaş cadıyı kesip bir onlar da bir hata çıksın. Vurursunuz lan. Lan oğlum ya. Tamam. Şöyle yanına atsam varilini kaçırır belki. Ha, kaçırmadı. Şuraya bir iskelet Bay Prenses yeter. Benim varil gene gel pardon fıçı gene geldi. <coughs> Son ataklar.
Fena geliyor. Fena geliyor. Buradan vermeyelim. Oo. Güzel. Bu deste gerçekten çok durdurulmaz. Çünkü elimde roket var. Alev topum olsa bir nevi hani roket olduğu için hani bir şey atamıyorum roketime de. Güçlü bir deste gerçekten. Bir de bunun altın şövalyeleri versiyonu vardı. Hangi kart yerine koyuyorlar bilmiyorum da. Kraliyet diye balıkçı. Güzel. Şöyle ruhu basalım direkt kuleden, köprüden. Çok agresif. Felaket kulesi olabilir. Şöyle basacağım şunları. Tamam, harika. Logbait. İskeletler ve iskelet ejderi bayağı bir vuracak. <coughs> Biraz hastayım bu arada. O yüzden kusuruma bakmayın. Öksürüyorum. Tamam. İkisi birden ölecek. Çok güzel. dört iksir, iki iksir. Şöyle bir hata bir daha çıkalım. Aslında amaç bu destede balıkçıyla kartları çekmek. Hani kraliyet devini korumak. Vurur ya, o vurur. Sanki böyle çok geriden atıyor gibi geldi bir an. Bu balıkçıda da çok bug var. Çekerken falan anca şey böyle takılıyor. Bence arkadan... Lan keşke bunu basmasaydım. Neyse. Goblin destesi, Goblin de-, çetesini kullandı. Üstüne kuleye de vurduk. <coughs> Güzel. Kötü attım ruhu. Ah, gene de vurduk. Şimdi bir fıçı gelebilir.
<clears throat> Tamam. O roketlemeye başladı. Biz de şöyle bir atak yapalım. Bak işte o bahsettiğim olay bu. Şöyle sağla attı. Güzel. <clears throat> Aslında <clears throat> çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Felaket Kulesi vardı Kraliyet Devime. Ama Felaket Kulesi'ne karşı nasıl oynanır size bunu gösterdim. Gördüğünüz gibi ilk Fasafiso birimleri tanklattırdım ki Kraliyet Devi ölmesin. Böyle öyle kazandım. Gene mi Logbait? Bak kuleye vurulsun diye ateş topu attım. Şimdi Logbait ise şöyle bir... Yok, bu, de, bu maçı kazanmamın imkanı yok. Çok zor bir maç. Güzel. En azından prenses öldü. Bakalım buna nasıl cevap verecek. Evet. Tamam. Güzel. O şeyler vuracak. Vuramadı. <coughs> İlk bir dakikayı beklememiz daha iyi olur. Çok güzel. Harika bir zamanlama. Bravo. Güzel. Harikasın. İlk bir dakikaya girdik. Yapacak bir şey yok. O biraz vuracak. Şöyle bir barbar bassam çok mu saçma olur? Çünkü desteği oynamayı bilmiyorum. Roketinin olması çok sıkıntı ya.
Gene vurduk ufak tefek. Şimdi çer çöp kartlarla geliyoruz ama orayı harika. Ben ya. <coughs> Ya öyle de kötü ki hani destesi. Lan bir tane vursan çok güzel. Çarpı üçte biz daha güçlü olacağız. Tamam. Güzel. Helalsiniz iskeletler. Abi gene de vuruyorsun ya hani. Anlamıyorum ya. Biraz erken bastım çarpmaya aslında. O şey vursun yeter benim için. Tazının köpekçikleri. Sınırsız bir pres. Hay Allah kahretsin. Ona roket atmasına izin vermemeliyiz. Çarpı üçe de girdik. İyi oyunu diyebiliriz. Zaten bu saatten sonra çevirmesinin imkanı yok. <coughs> Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoda üç maç attım ve üçünü de kazandım gördüğünüz gibi. Ee, sonra aa, aslında şey açabiliyorum, flama sandığı. Hadi gelin beraber açalım bunu da sizle. Meh işte. Ee, dediğim gibi beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.